Estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı Semra Nergiz. Yaklaşık 14 yıllık hekimim, yaklaşık 8 yıllık da plastik cerrahi uzmanıyım. Plastik cerrahi aslında halk tarafından bilinen kısmı daha çok estetik kısmı. Aslına bakarsanız bizim estetikten ziyade rekonstrüksiyon kısmı çok daha ön planda olan kısımdır bizler için tabii ki. Çünkü rekonstrüksiyon kısmında biz yeniden yapılandırmadır bunun Türkçesi. Kazalar, yanıklar, kopan uzuvlar, bunlarla ilgilenen bir bölümümüz primer olarak. Estetik biraz daha insanların bildiği kısmı. Fakat tabii her rekonstrüksiyonu da her aşamada yapamıyoruz. Estetik o yüzden daha çok ön plana çıkıyor. Estetik cerrahide en tercih edilen ameliyatların başında burun estetiği geliyor. Birçok yöntemler var. Her yıl değişiyor bu yöntemler. Yeni teknikler çıkıyor, yeni yöntemler gelişiyor. Biz bunları elimizden geldiğince takip etmeye çalışıyoruz. Tabii bu yöntemlerden bizim kadar neredeyse normal halktan insanların da bilgisi oluyor sosyal medya sayesinde. Bunlardan bir tanesi ultrasonik rinoplasti örneğin, yani kemikleri ultrasonik ses dalgalarıyla şekillendirmek. Sevdiğimiz ve gerçekten güvendiğimiz yöntemlerden biri. Çünkü bu yöntemle hastanın ameliyat sonrası ağrısı, morluğu, şişliği çok çok daha az oluyor. Hasta konforu açısından çok tercih edilebilir bir yöntem. Burun ameliyatı ile ilgili sorulan zaten klasik sorular var. Yani açık ameliyat mı, kapalı ameliyat mı, ameliyat süreciyle ilgili bir hastalarımıza çok rutin söylediğimiz cümleler var. Yaptığımız her hastaya her şeyi aynı şekilde anlatmak zorundayız. Burun ameliyatı bir ameliyattır. Süresi konusunda hiç kimse bir şey söyleyemez. Yani 1,5 saatte sürebilir, 3 saatte sürebilir. Bu ameliyat sırasında değişen bir durumdur. Ameliyat sonrası tabii kullandığımız artık teknikler, ilaç tedavileriyle alakalı olarak ağrı kısmı hakikaten sıkıntısız geçiyor artık. Eski yıllara göre hastaların korktuğu kadar ameliyat sonrası bir rahatsızlık hissi olmuyor bir kere. İlaç tedavilerimiz de çok bu konuda önemli yer ediniyor. Ameliyat sonrası hastaları genelde bir gece yatırıyoruz ya da belki bazen aynı gün taburcu edebiliyoruz. Dediğim gibi yönteme bağlı olarak morluk, şişlik gibi sıkıntılarımız çok daha az görünüyor eski yıllara göre. Ha, bu konuda en çok sorulan ve takılan, hastaların taktığı konulardan biri, kafaya taktığı ve ameliyattan korkmalarına neden olan konulardan biri de tampon mevzusu. Ameliyattan sonra her hastaya mutlaka burun tamponu koymuyoruz bir kere. Yani ihtiyaca göre eğer septuma dokunduysak, yani içeride eğrilik olan kısma müdahale ettiysek o zaman tampon gerekebiliyor. Her hastada kullanmıyoruz. Fakat kullandığımız hastalarda da şimdi hastaların aklında kalan bir yöntem var. Yıllar önce burun içerisine sponge gibi gazlı bezler uzun uzun konulurdu tampon olarak.
Ve hakikaten hastanın burnundan çıkarılırken hasta beyninden bir şey çıkarılıyor gibi hissediyordu. Çok büyük bir rahatsızlık hissi vardı. Hastalarımız hala aynı şekilde uygulandığını düşündükleri için sadece tampon korkusu nedeniyle ameliyattan kaçan birçok hasta oluyor. Ben bu şehir efsanesini sürekli yıkmaya çalışıyorum. Artık tampon koysak bile silikon tamponlar kullanıyoruz. Bir hamleyle tutup çıkarıyoruz. Bunlar kayan materyaller ve hastaya kesinlikle bir ağrı, sızı hissi vermiyor. Bir kere tampon konusu bu şekilde. Bir atelimiz oluyor burnumuzda. Bir hafta kadar atelimiz kalıyor. Sonrasında onu da çıkartıyor ve birkaç günde belki bantlıyoruz ödemler daha çabuk insin diye. Her buruna estetik yapılmaz. Tabii bu objektif bir mevzu. Yani hastalar genelde burun içerisinde bir eğrilik olduğunu, nefes şikayeti olduğunu söyleyerek başvururlar bize. Aslında onu iyi sorgulamak lazım. Yani hastanın gerçekten beklentisi ne? Nefes sıkıntısı mı? Yoksa dışıyla ilgili bir şey istiyor fakat bunu bir şekilde nefes sıkıntısının arkasında gizleyerek anlatmaya mı çalışıyor? Bu yüzden çok iyi hastayı öncesinde muayene etmek lazım. Bir kere biz hem içine hem dışına müdahale ediyoruz. Yani içeride bir eğrilik varsa, konka büyümesi, burun eti büyümesi varsa bunlara da müdahale ediyoruz. Zaten primer amacımız öncelikle nefesi rahatlatmak, sonra dışına müdahale ediyoruz. Her hastaya estetik bence yapılmamalı. Çok kabul edilebilir bir burnu olup beklentisi çok farklı olan hastalarımız da olabiliyor. Burnu değiştiğinde tamamen değişeceğini düşünen ya da elinde bir fotoğrafla gelip ben buna benzemek istiyorum, bu burundan istiyorum diyen hastalarımız da çok oluyor. Yani bunun bir de psikolojik boyutu var. Bunu çok iyi değerlendirmek lazım. Çok zor hasta grubu da karşımıza çıkabiliyor. Beklentileri gerçek, doğru seviyede tutmak lazım. O yüzden ameliyat öncesi görüşmeleri gerekiyorsa çok uzun tutmak lazım. Operasyon sonrası hastalar işime ne zaman dönebilirim diyorlar örneğin. Eğer atelle görünmek, ameliyat olduğunun belli olması senin için sıkıntı değilse 3-4 gün sonra normal masa başı işinize ya da günlük hayatınıza dönebilirsiniz. Fakat her şey çıktıktan sonra ben insan içine çıkmak istiyorum, görünmek istemiyorum, ameliyat olduğum belli olsun istemiyorum diyorsanız bize bir 10 gün, 2 hafta ayırmanız yeterli diyoruz. Ameliyat sonrası dediğim gibi zaten olması gereken bir doku iyileşmesine bağlı ödem mutlaka olacaktır. Tabii ki tekniklere ve yöntemlere bağlı biz bu ödem, morluk ve ağrı kısmını çok azalttığımızı düşünüyoruz. Ama bu ödemi kabul edeceğiz bir kere. Fakat hastalara şunu mutlaka söylemek lazım. Burnu ilk açtığımız zaman, bir haftanın sonunda ateli çıkardığımız zaman aynada gördüğünüz görüntüyle bir ay sonraki, 3 ay sonraki, 6 ay sonraki görüntü çok değişecek. Yani hastaların sabırlı olmaları gerektiğini uzun uzun anlatmak lazım. Çünkü hastalar bazen bir sihirli değnek varmışçasına atel çıktığında böyle fındık gibi ödemi inmiş incecik bir burun bekleyebiliyorlar. Hayır, öyle bir şey yok. Bir burnun oturması 9 ay 1 yıldır.
9 ay 1 yıl böyle şiş bir burunla gezecek anlamında değil. Hastalarımıza biz böyle söylüyoruz. 3 ay sonra burun daha güzelleşir. 6 ay sonra daha güzelleşir. Eğer bir revizyon yani düzeltme gerekecekse buruna, buna karar verebilmek için örneğin burun ucunda düşme oldu, burunda çökme oldu. Buna karar vermek için revizyon ihtiyacı olup olmadığını aradan 9 ay 1 yıl geçmesi gerekiyor. Bir kere burun ameliyatı olan hastalar genelde bizim nüfusumuza <laughs> geçer. Yani akraba gibi <laughs> oluruz gerçekten. Birinci ay bir kere ameliyat sonrası ilk bir ay daha sık görüşüyoruz zaten. Atel çıkarma, bantlama mevzuları. Birinci ay kontrolü rutindir. Üçüncü ay, altıncı ay bir yıl kontrolü olarak devam eder. Fakat tabii artık online kontroller, telefonda çok ulaşılabilir olmak, sosyal medya çok daha samimi ilişkiler kurmamıza neden oluyor. Tekrar bir operasyon geçirme ihtimali için ameliyatın üzerinden 9 ay 1 yıl geçmiş olması gerekiyor. Ödemler inmiş, burun oturmuş ve artık sizin burnunuz budur. Fakat şurasına küçük bir müdahale gerekiyor diyebilmemiz için. Tekrar operasyon olabilir. Ha şunu da hastalara mutlaka belirtmek lazım. İkinci, üçüncü ameliyatlar birinci ameliyattan daha zordur. Çünkü ilk ameliyatta biz içeride septum dediğimiz kıkırdaktaki eğrilikleri düzeltirken o çıkardığımız eğri parçaları, yani tabiri caizse yedek parça olarak başka yerlerde destek olarak kullanırız burunda. İkinci, üçüncü ameliyatlarda işte o çıkarılan kıkırdaklar, yani o yedek parçalar artık elimizde olmadığı için biz bunu kaburgadan, kulaktan, başka yerlerden temin etmek zorunda kalırız. Bu da işimizi biraz daha zorlaştırır. Şimdi burun ameliyatlarında sadece burunu tek başına değerlendirmek doğru bir yaklaşım olmuyor. Yani hastanın çenesi gerideyse, alnı gerideyse ya da orta yüzü çökükse burnu istediğiniz kadar küçültün. Gene ön planda olan burun olacaktır. O yüzden hastalarımızı profilden de değerlendiriyoruz. Yani burnu küçültürken ya da burundaki aks eğriliğini düzeltirken eğer ihtiyacı varsa çeneyi de biraz öne almak, alını daha konveks hale getirmek, orta yüzde boşluklar varsa, yanak belirginliği azsa buraları doldurmak. Bunları da nasıl yapıyoruz? Burun ameliyatıyla eş zamanlı hastanın eğer yağı varsa kendi yağıyla yüze yağ enjeksiyonu şeklinde yapıyoruz. Biz buna profil düzeltme diyoruz. Böylece daha orantılı yüz hatları oluşuyor. Mutlaka bunu aynı operasyonda beraber değerlendirmek lazım. Hastanın ihtiyacı varsa, örneğin göz kapağı da düşük hastanın, kaşları düşük. Tabii ki burun ameliyatıyla aynı seansta hasta anestezi almışken eğer sağlık durumu da buna el veriyorsa aynı anda yapıyoruz. Burun ameliyatı olmak isteyen hastalara ben öncelikle şunu söylüyorum. Ne istediğinizi, nasıl istediğinizi lütfen iyi bilerek gelin. Yani doktorunuzu iyi dinleyin. Sonradan olacakları ayrıntılı ayrıntılı anlatıyoruz süreci. Bunları lütfen kabul ederek ve benimseyerek bu ameliyata karar verin. Ve de gerçek dışı beklentiler her zaman hastayı da doktoru da yorar.
Yani her burnun olabileceği şekil, büyüklük hepsi bellidir. Her yüze aynı burun yapılmaz. Gerçekçi beklentilerle lütfen bu ameliyatı planlayın diyoruz.